Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle ilk defa girdiğiniz ortamda sizi sohbetin kralı yapacak bazı yöntemlerden bahsedeceğim. Birçok insan için kabus olan bir konudan bahsedeceğim size. Konumuz ilk girdiğimiz ortamlarda sohbet açmak ve küçük konuşmalar yapmak üzerine. Mesleki olarak birçok zirve, konferans, seminer ve konuşmaya gitme şansım oluyor. Her meslek grubundan da bu tip konferans ve zirvelere gidiliyor açıkçası. Sadece eğitmenlere has bir durum değil. Tabii buralara gitmek için büyük paralar veriliyor ve bu etkinliklere gitmedeki tek amaç aslında sahnedeki konuşmacıyı dinlemek değil. Oradaki meslektaşlarla tanışmak, yeni bağlantılar kurmak, yeni fikirler edinmek de istiyorsunuz aynı zamanda. Tabii bunu yapabilmenin yolu da etkinlik aralarında, molalarda sosyalleşmekten geçiyor haliyle. Tabii uzaktan kolay gibi görünen bu olay eğer bir de çekinik bir yapınız varsa kabusa dönüşebiliyor. Dışa dönük olsanız bile bir sohbeti nasıl yönlendirebileceğinizi de bilmiyorsanız orada da çuvallama durumumuz var. Şimdi isterseniz gelin bu konuyu biraz daha derinlemesine inceleyelim. Küçük konuşmalar. Çoğu insan bu iki kelimeyi duyduğunda bile irkilir. Sosyal ortamlarda özellikle tanımadığımız insanların bulunduğu bir partiye, bir sosyal etkinliğe davet edildiğimizde bu konuşmalar bir kabusa dönüşebiliyor. Ancak şunu unutmayın. Ne kadar zeki ve başarılı olursanız olun, küçük konuşmalar birçok kişi için zorlu olabilir. Yani yalnız değilsiniz bu konuda. Hatta büyük şirketlerdeki üst düzey yöneticiler bile toplantılarda veya sunumlarda çok rahatken sosyal ortamlarda bu küçük konuşmalar esnasında kaçınabiliyorlar. Peki küçük konuşmalarla nasıl başa çıkacağız? Küçük konuşmalar konusunda rahat olmayanların sayısı azımsanmayacak kadar fazla aslında. Hatta bu korkunun sahne korkusuyla aynı kökenden geldiğini de söyleyebiliriz. Birçok insan bu konudan muzdarip, emin olun. Yani eğer ben bir ortama girdiğimde endişe ediyorum, çekiniyorum, bir konu açmaya çalışıyorum ama ürküyorum diyorsanız inanın yalnız değilsiniz. Peki küçük konuşmalarla başa çıkabilmek mümkün mü? Bunun cevabı kocaman bir evet. Bilim insanları bu tür iletişim korkularının gelecekte ilaçlarla tedavi edilebileceğini öngörüyorlar. Bununla ilgili günümüzde de bazı takviyeler var aslında ama konumuz bugün bu değil. Ben daha çok ilaçtan ziyade kendinize güvenmenizi sağlayacak bazı tekniklerden bahsedeceğim. Örneğin tanımadığınız insanlarla konuşurken belirli konular hakkında sorular sorabilirsiniz veya ortak ilgi alanlarınızı bulmak da işinizi kolaylaştırabilir. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Tanışmayı umduğunuz bir kişi var diyelim. Yani onu düşünün. O kişiyle ilgili sosyal medyadan araştırma yapabilirsiniz o sohbete, o etkinliğe gitmeden önce ve o kişi hakkında sosyal medyadan ilgi alanlarını keşfedebilirsiniz. Böylece sohbet daha akıcı hale gelir ve karşınızdaki kişiyle bağlantı kurmanız daha kolay olur. Şimdi birkaç ipucu daha paylaşmak istiyorum.
Birinci ipucu, eski bir arkadaşınla konuşuyormuş gibi konuşun. Birini yeni tanımış olabilirsiniz ama onu sanki yıllardır tanışıyormuşsunuz gibi düşünün. Bu sohbeti daha doğal ve samimi yapacaktır. İnsanlar kendilerini rahat hissettiklerinde daha fazla paylaşımda bulunurlar. Bunu lütfen unutmayın. 2. Güncel konuları takip edin. Güncel olaylardan haberdar olursanız her zaman konuşacak bir şeyleriniz olur sevgili dostlar. Haberleri takip edin, popüler kültürle ilgili birkaç konuya hakim olun. Dergileri okuyun, gazetelere bakın. Evet, ana haber bültenleri canımızı sıkıyor olabilir ama biraz onlara bakın lütfen. Böylece konuşmayı her zaman bir yerden başlatma şansınız olacaktır. 3. Sorular sorun ve dinleyin. İyi bir sohbetin sırrı iyi bir dinleyici olmaktan geçiyor. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Karşınızdakine sorular sorun ve cevabı gerçekten dinleyin sevgili dostlar. İnsanlar kendileri hakkında konuşmayı severler. İşin püf noktası burada aslında. O yüzden onlara bu fırsatı tanımanız lazım. Dördüncü ipucu. Gülümseyin ve pozitif olun. Gülümsemek pozitif bir enerji yayar ve karşınızdakini rahatlatır. Samimi bir gülümseme her zaman işe yarar. Pozitif olmayı ve enerjik bir tutum sergilemeyi unutmayın. Açık uçlu sorular sorun. Açık uçlu sorular konuşmayı derinleştirir. Ne, nasıl, neden gibi sorularla karşınızdaki kişinin düşüncelerini ve hislerini paylaşmasını sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, küçük konuşma yaparken kullanabileceğiniz 5 ipucu bu şekilde. Umarım bir sonraki sohbetinizde bunları denersiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.